Kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım ciğerlerim. Bugün sizlerle beraber lig savaşlarımızın birinci gününü yapacağız. Hem de ekiple beraber arkadaşlar. Hepimiz aynı anda saldıracağız. Hoş geldiniz gençler. Onlar da Discord'da, onlarla bir merhabalaşalım öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Vallahi çok güzel bir savaş olacak. Neden derseniz mükemmel başladık. Birinci sıradaki arkadaşımız direktmen üçlüğünü yapıştırdı arkadaşlar. Babamın hesabında da ben üçlüğümü yapıştırdım direktmen. Alttan bir tekte kalan oldu. Bir de üçlük atan oldu. O tekte kalan da artık o kadar olacak. Nazar diyelim efendim. Biz saldırılarımızı yapacağız arkadaşlar şimdi. Hemen şöyle ben kendi rakibimi gösterdim. Gerçekten de hiç sevmediğim tarzda bir düzen. Yani şu oyun camiasında en sevmediğim düzen tarzı ne derseniz bu olur. Bana ring düzenini ver. Toplu merkezi ağırlıklı düzen ver. Çatır çatır üçlüyüm ama bu düzenleri sevmiyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hibritle saldıracağım. Aslında hibritlik bir köyde sayılmaz ama elimden geleni yapacağım. Artık atarsak atamazsak bilemiyorum. Şöyle aşağı doğru geleyim. Diğer hesabımda da saldıracağım. Onda şu an iki tane hero'm yatıyor. Ama ondan üçlük atacağıma eminim. Oradan da rakibi şöyle göstereyim sizlere. Bu arada çayınızı kahvenizi hazırlayın. Ben de çayımı kahvemi hazırladım arkadaşlar. Bu köye saldıracağız. Buraya üçlük atacağıma eminim. Zaten güçsüz bir köy diyeceğim de. Gerçi adam sadece duvarları basmamış orada da. Ağır savunmaları vesaire basmış. Öncelikle şu birinci sıradaki arkadaşımızın üçlüğünü izletmek istiyorum arkadaşlar sizlere. Saldırdığı köy bu şekilde. Ya adamlar duvarları basmamış ama ağır savunmaları, hero'ları basmış arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. O yüzden zorlu bir rakip diyebiliriz. Bir yudum aldım şimdi bir numaranın tekrarını izletiyorum. Öncelikle hero'ları gönderdi görmüş olduğunuz üzere. Buz golemi eşliğiyle arkadaşlar. Sol taraftan garip bir koridor daraltma sistemi gerçekleştirdi gerçekten de. Ben bu tarzda saldırılar pek yapmıyorum arkadaşlar. Arkasından orduyla beraber şampiyonu gönderdi. Koruyucu özelliği geldi. İki tane ejderha dışarıda kaldı. O da gözümden kaçmadı değil. Ama o da sıkıntı yaratacak boyutta değil tabii ki. Zeppelin ilerleyişine devam ediyor. Zeppelin'i şu anda patladı ve klon büyüsünü hemen yapıştırdı. Bakın klon büyüsünü ne kadar geriden yapıştırdı. Balonların bir kısmı ölmesin diye ama gene de öldü. Ondan yapacak bir şey yoktu artık. Barbar Kral'ın özelliği geldi. Tekli Cehennem Kulesi kilitlenmişti arkadaşlar ona da. Valla bayağı iyi gitti. Şurada görünmezliğini ben olsam hayatta kullanmazdım bu arada. Şampiyon dururken arkadaşlar eğer görünmezliğiniz artarsa şampiyona saklayın. Size en baba tavsiyem budur. Hiçbir zaman unutmayın. Bakın şimdi şampiyonu izleyin. Bak Kaya Saçar kilitleniyor, görüyor musun? Orada gitsen görünmezliği kullansan veya kraliçe kilitlendi bak. Gördün mü? Şu an görünmezliği kullansa kebap gibi devam ettirecek şampiyonu. İşte ama yine de üçlük almasına engel olmadı. Hemen şöyle 4x'i alayım ben. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde üçlünü patlattı. Kraliçenin özelliği geldi. Vallahi güzeldi. Eline koluna sağlık. İlk üçlüğümüz buydu arkadaşlar. Şimdi siz mi saldırırsınız ilk önce, ben mi saldırayım?
Sen de al abi, sen de al.
Sen şovunu yap abi ya.
Gençler ben bilmiyorum buradan 3 yıldız gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Şöyle bir tekrardan bir bakayım. Vallahi oğlum klan kalemi bile doldurmamışım lan ben. Hemen şöyle bir klan kalemizi dolduralım arkadaşlar. Şöyle geldim. Hemen takviyeyi al diyorum ama Zeppelin almayalım tabii ki de. Şöyle uçan kışla alacağım onun yerine. Hemen geldim canlarım, uçan kışlamı seçtim. Evet ben hazırım ama inanın ki şunu söyleyebilirim sizlere. Hala nasıl saldıracağım hakkında bir fikrim yok. Ufak tefek planlar yaptım. Ya kraliçeyi buradan yürüteceğim dedim. Yukarı doğru çıkacağım. Kaya saçar X dayına kadar tırmanacağım dedim. Ya da arkadaşlar kraliçeyle şuradan yürüyeceğim. Ya belediyeye gidecektir kraliçe ya da buradan aşağı doğru gidip rakip kraliçe ya da kaya saçarı alacağız diye planlıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, X yaylarının iki tanesi karaya bakıyor. Gerçekten sıkıntılı bir düzen. Yani hibritlik bir düzen de değil ama hibrit eğitili şu anda ve hibritle saldırmak istiyorum. Nedense ya benim de böyle kötü huyum var. Bir orduya taktım mı böyle onda kesin saldırmak istiyorum abi. O yüzden hibritle saldıracağım. Vallahi arkadaşlar bilemiyorum ama 3 yıldız alırsa alamazsam sövmeyin bana, tamam mı? Başlıyorum ben vallahi. Hazır mıyız? Saldır dedim. Gitti. Haydi bakalım. Planlarımız saldırı esnasında değişebilir. Çünkü kraliçenin ne türde bir harekatta bulunacağı belli değil arkadaşlar. Ben başlıyorum. Evet. Şimdi konsantre olmam gerekiyor. Gerçekten çünkü bu tarz düzenlere karşı çok kötüyüm. Kraliçeyi gönderiyorum arkadaşlar. Hemen bir güdümlü testi yapacağım. Biraz ilerlesin, şifacıları gittiği yönün tersine doğru göndereceğim arkadaşlar. X'yi görür görmez hemen gönderdim. Şimdi kraliçe birkaç tane adım atsın. Vallahi belediyeye doğru gidecek gibi görünüyor. Şuradan bir bebek ejder atalım aga o zaman hemen. Kraliçeyi en azından içeriye doğru zorlamış oluruz arkadaşlar. Evet, depoyu aldıktan sonra içeriye sokabilir miyiz peki? Belediye binasına doğru gidecek gibi görünüyor. Sanırım Barbar Kralı atacağız abi. Öyle mi yapacağız? Vallahi X-Y'ini aldı. Tamam. Şimdi şurada bir tane öfke patlatıyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Oradaki X-Y'inin alınması ne müthiş olurdu biliyor musunuz? Abi belediyeyi kolay bir şekilde alacağız galiba bu gidişle, ben size söyleyeyim. Nereye gideceğini hiç kestiremiyorum. Klan Kalesi'ni çıkartmamız çok güzel oldu abi. Klan Kalesi'ni bir an önce almamız lazım. Saldırıya başlamam lazım bu arada. Saldırıya başlamam lazım yoksa kraliçeyi kaybedebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle bir zehir patlatıyorum abi o bölgede. Ardından dur bakayım bir. Vallahi heyecan yaptım. Hemen şöyle binici madenci gönder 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 gönder. Hızlı bir şekilde gönder. Hemen hemen hemen, çok heyecanlandım, bekle. Sakin. Sakin Mete. Hemen koruyucuyu gönderdim arkadaşlar. Tekli cehennem kulesi kraliçeme tam kilitlenmişti. İyi kurtulduk abi oradan. Şurada bir iyileştirme patlatıyorum. Ardı ardına dev bombalar çıktı. Şu an bizim kraliçe de klan kalesine doğru gidiyor. Klan kalesi diyorum. Belediye binası. Aşırı heyecanlandım. Pardon pardon pardon. Şurada hemen bir iyileştirme daha patlatıyorum. Çoklu cehennem vurmaya başladı arkadaşlar. Biraz daha içeri girsek koruyucunun özelliğini öyle basmak istiyordum ama pekala sıkıntı yok. Evet, kraliçemiz sanırım hakkın rahmetine kavuşacak abi. Şuradan bir şampiyon göndermesi yapıyorum.
Evet fena değiliz. Sanırım eriyoruz. Vallahi şu an bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Gerçekten heyecanlandım. Koruyucunun özelliğini bırakmam büyük bir hataydı. Girişte kullansaydım diye şu an düşündüm ama yapacak bir şey yok. Bastım gitti onu da. Evet 2'de kaldık. Yapacak bir şey yok. Öyle görünüyor. 4 tane dondurma büyümü de yani hakikaten eve götürdüğüme şu an inanamıyorum abi. Hakikaten inanamıyorum. Şöyle şurayı da dondur. Yani belki şampiyonla bir şeyler yaparız diyorum ama imkansız ya. İmkansız abi. Şurada bir öfke patlattım. Şurada bir dondurma. Şurada bir dondurma patlatıyorum hızlı bir şekilde. Şampiyonumun özelliği kullanıldı. Temizlik için şuralardan bir şeyler gönderiyorum. Hala acaba bir şansım var mı diye bakarken dondurmamı geç attım. Of, hiçbir şey kalmadı köyde. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Yüzdeyi bekleyeceğiz mecbur. Yapacak bir şey yok. Ama gerçekten canım çok sıkıldı. Bayağı güzel yüzdede kalacağız gibi görünüyor. O madenci bile çalışıyor oradan. Şaka gibi ya. Abi koruyucunun özelliğini neden basmıyorsun? Sanki ilk defa video çekiyorum. Discord'dakiler siz heyecanlandırdınız beni. Hep sizin suçunuz. Size atıyorum şu anda. Vallahi heyecanlandım.
Ben yaptım abi hepsini.
Ben yaptım abi.
<laughs> Bisküvit yiyeceğim.
Ben yapmadım ha. Ben zaten tekte kaldım ya. Çok sinirliyim şu an.
Derken ilk saldırı Alfa Kurt'tan geldi. Bakalım ne saldırısı yapıyor. Hemen şöyle girdim. Bir tazı gördüm. Bir zeplin gördüm. Görünmezlik ve klon görüyorum. Muhtemelen süper büyücü saldırısı geliyor. Garip bir şekilde ring üzerine süper büyücü saldırısı görüyoruz arkadaşlar şu an. Bakalım nasıl bir sonuç alacak. Zeppelin istediği yerde indirebilecek mi? Evet, Zeppelin indirmesi lazım derken indirdi. Allah, ben okçuların vefat ettiğini görüyorum. Alfa patladın. Alfa patladın. Allah cezanı vermesin. Hemen şöyle geliyorum diğer saldırıya. Yusuf saldırısına başladı. Süper okçuları kaçırdı. Canı sağ olsun. Olur böyle şeyler. Arada ve kaçıyor. Hepimiz kaçırıyoruz arkadaşlar. Tekrardan canı sağ olsun diyorum. En azından 2 yıldıza oynamaya çalışacağım. Şöyle baktım abi. Süper atıcı saldırısı geliyor. Ring düzeni arkadaşlar yine. Bence ben şu an Yusuf'un buradan 3 yıldız aldığını görüyorum. Öyle söyleyeyim size. Açık ve net. Çünkü tam olarak süper atıcılık bir düzen arkadaşlar. Gayet iyi gidiyor. Şimdi sol taraftan alev fırlatıcıyla başladı. Sağ taraftan da koruyucu yürüyüşüyle başladı. Koruyucuyu bir tık erken çekti gibi geldi ama koridor daralttığı için problem oluşturmuyor arkadaşlar. Bebek ejderleri diğer taraftan fark ettiyseniz koridorunu daralttı. Öfke büyüsünü patlattı. Tekli cehennem kulesi oradaki buz golemini açtı arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyor şu anda. Oradaki tekli de indi. Şu an bayağı bayağı iyi. Şu an klan kalesi çıktı ve tazının tazıcıkları biraz sıkıntı yaratıyor tabii ki bizlere. Orada bir zıplama büyüsü kullandı. Zıplama büyüsünü fark ettiyseniz çift taraflı Geçiş yapsınlar diye arkadaşlar tam göbeğe patlattı. Belediye binasının inmesi gerekiyor artık hızlı bir şekilde. Bu arada bir koruyucu özelliğinin geldiğini görüyorum. Her şey gayet iyi gidiyor. Alev fırlatıcısı hala patlamadı. Kraliçenin özelliği duruyor arkadaşlar. Dediğim anda özelliğini kaybetti. Evet, şu an 3 yıldız artık bence net bir şekilde geldi. Çünkü ordunun yarısı yaşıyor. 2, 4, 5. Allah kaç tane büyü arttırdım be. Yusuf şovunu yaptı. Yusuf şovunu yaptı. Yusuf'cum eline koluna sağlık. Mükemmel bir saldırı oldu. Tebrikler. Alev gerçekten atıcının gücü abi. Atıcı inanılmaz güçlü. Bu arada Alfa Kurt bakalım ikinci iki yıldızı kurtarabilmiş mi? Hemen şöyle tıkladım. Allah şaka mı? Köyde hiçbir şey kalmamış. Abi ne büyük bir talihsizlik. Şaka gibi cidden. Olsun, sağlık olsun, sıkıntı yok.
Diyor.
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok özür dilerim.
Zeppelin'den faydalanamamana rağmen bayağı köyü toparlamışsın. O Zeppelin'i patlatsan %100 ordunun yarısından çoğu yaşıyordu. Sana açık ve net söyleyeyim.
Abi istediğim gibi olsaydı hesaplarıma göre sadece sağ taraf kalıyordu.
Hı hı.
Karatacının olduğu yer. Gerisi hepsi gidecekti süper okçuyla.
Bence çok iyi verim almışsın. Çok az bir şey bile faydalanabilsen %100 gelirdi abi. Olsun, canı sağ olsun. Dediğim gibi arkadaşlar yani profesyonel oyuncular bile sıkıntı yaşayabiliyorken bizim ne haddimize abi. Bizim ne haddimize tabii ki de aksaklıklar olacak. Bu arada hakikaten 2 kişi saldırdı. Discord'da 10 kişiyiz, 2 kişi saldırdı. Nasıl oldu lan bu? Evet, Hüseyin saldırısına başladı. Bakalım Hüseyin neler yapacak. Hüseyin'den de bir süper atıcı saldırısı görüyoruz arkadaşlar. Bizim klan yemin ediyorum full karacı oldu iyice. Süper atıcı. Abi süper atıcıyı kullanmayı çözdükten sonra zaten bak görüyor musun bak. Balonu nasıl gönderdi oradaki havanı almak için, bakalım alabilecek mi? Canı çok az kaldı, sıkıntı yok. Zaten alev fırlatıcıyı buradan göndermiş. Ona güdümlü testi yapmış. Çok özür diliyorum. <clears throat> Oradan bir tane gizli testi çıktığını gördüm. Alev fırlatıcıyı baya baya koridoru deli gibi daraltacağını söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. İnanılmaz bir verim alacak. Ortadan bir süper duvar kırıcı gönderdi. Ortadan girişini gerçekleştirmek için bir tane de atlama zıplama hoplama büyüsü almış arkadaşlar. Şuradaki kışlaları da temizlemek adına ne göndermiş? Büyücü göndermiş. Harikasın ya. Hüseyin şu anda şiir gibi bir temizlik yaptı diyebiliriz. Koridorlardaki her şey temizlendi. Şifacılarını görmeye başladı. Saldırıya başlaması lazımdı derken o anda saldırıya başladı arkadaşlar. Şifacılar aslında işlevini yaptı ama biraz daha hayatta kalır ve süper atıcıları ortada şifalarsa çok daha işe yarayacak ve şu an kurtardı. Klan kalesi çıktı. Alev fırlatıcı soldan destek atıyor. Her şey gayet iyi görünüyor. Evet, lav da patladı arkadaşlar. Lavcıklar ufak ufak sıkıntı yaratmaya başladı. Belediye binası bebek gibi indi. Aşırı kolay indi. İki tane çoklu cehennem kulesi görüyorum.
Abi süper atıcıları gıdıklıyorlar. Hiçbir şekilde hasar veremiyor. Öyle söyleyeyim size. Yani dondurmasına bile gerek yok. Açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Resmen gıdıklıyor ama Kaya Saçar sıkıntılı. Kaya Saçar her şeye aşırı ağır derecede hasar veren bir birim arkadaşlar. O yüzden Kaya Saçar'a dikkat etmesi gerekiyor. Derken şampiyonun da Kaya Saçar'ı aldığını gördüm ve içim bayağı bir rahatladı şu an. Ama ordusu sola doğru kaydı. Acaba süreden mi yiyebilir? İnşallah alev fırlatıcının içine binici almıştır. Yeti değil. Çünkü süreden yemeği gibi bir ihtimal yok ya. Yemez. Baksana abi paramparça etti. Nasıl yesin? Allah'a binici almış. Şu an onun binicileri de dev bombalar karşıladı. Abi mükemmel. Eline koluna sağlık. Sapa sağlam bir 3 yıldız daha geldi arkadaşlar. Gerçekten gurur duyuyorum klanımla. Mükemmelsiniz ya. 10 numara saldırılar çıkıyor. Ben de şimdi üçlüye yaparsam, yapıştırırsam çok tatlı olacak. Benim o şeyde %92'de mi kalmıştım? Kaçta kalmıştım? Hala aklım o saldırıda. Vallahi o saldırıda. Bu arada görmüş olduğunuz üzere süper atıcıların iki tanesi hayatta, şifacının bir tanesi, binicilerin bir kısmı, kraliçenin de canı full artı full şekilde duruyor arkadaşlar. Tekrardan Hüseyinciğimizin eline koluna sağlık diyoruz. Ve başka saldıracak yoksa Metehan Bozkurt hesabından ikinci saldırımı gerçekleştireceğim. Tamam. O zaman biz diğer saldırımıza geçmek için şöyle bir an önce bakalım abi. Neyle girsek diye. Klan Kalesi'nin orada değil de tekli cehennem kulesinin üstünde patlatırsam şampiyon koruyucu belediye binası şuradaki kaya saçara kadar süper okçularla almayı planlıyorum arkadaşlar. Umarım hedefimize ulaşırız diyorum efendim. Siz de görmüş olduğunuz üzere bir tane hero eksik giriyoruz. Pardon, iki tane. Umarım bu saldırıdan sağ salim çıkarız diyorum efendim. Hemen şöyle baktım, bir ordu güçlendirmesi yapalım mı? Hemen şöyle bir ordu güçlendirmesi çektim abi. Şuradan birinci tazımı gönderiyorum. Sanki ikinci tazım varmış gibi hem de. Şuradan gönderdim. Hemen zeplinimi gönderdim peşi sıra arkadaşlar. Sakin bir şekilde bekliyorum. Evet, oradan güdümlüler vesaire vesaire çıkmaya başladı şu anda. Hemen şurada şöyle bir de görünmezlik yapıştırdım. Zeplinimi patlattım efendim. Evet, görmüş olduğunuz üzere bizim çocuklar orada coştu. Şu anda orayı inletiyor diyebiliriz arkadaşlar. Kesinlikle sizlere süper okçuların bir an önce belediye binasına kavuşması gerekiyor. Derken şu an ufak ufak abi belediye binasına vurmaya başladılar. Hemen bir görünmezlik daha patlattım. Abi o belediyenin inmesi lazım bak, kurbanınız olurum, yapmayın bunu. Yapmayın çocuklar, hayır hayır hayır. Abi belediye binası onarılıyor, tekte kaldık galiba. Allah kahretme. Bizim bu halimiz ne böyle? Dur bakayım. Hemen şuradan nereden patlatacağız? Abi büyük sıkıntı. Ben giriyorum direktmen saldırıya. Yapacak başka bir şey kalmadı. Hava püskürtücüsünün tersinden gireceğim. Çünkü kraliçeyi oradan attım arkadaşlar. Koridor o bölgeden daraldı şu anda. Vallahi bu şekilde girmek zorundayım. Yapacak başka çarem kalmadı. Şu bölgede bir koruyucu özelliği geldi. Gerekirse hava püskürtücüsünü bir kere donduracağım. 2 yıldıza oynuyorum arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı artık tek, çünkü yani 3 yıldız gelmesi imkansız gibi bir şey diyebilirim sizlere. Şurada bir dondurmamı kullanıyorum hemen.
Abi bugün bize ne oluyor? Bugün bize ne oluyor? Vallahi var ya karalar bağladı şanti. Şaka gibi. Yok abi tekte kaldık. Maalesef tekte kaldık. Aşırı üzüldüm şu anda. Niye böyle oldu gençler? Belediye neden inmedi sizce? Evet arkadaşlar, tam saldırı sırasında Discord'dan beni atmış. Sesli olarak Discord'dakilerle iletişime geçemedik. Zaten gerçekten de yani hava ordusundan iğrendiğim kadar hiçbir şeyden iğrenmiyorum. Yani en azından şurada biniciyle madenciyle abi %90 küsürlerde kaldık ama diğer türlü belediye binası bile inmedi. Hava ordusunu sevmediğim kadar da var hakikaten. Gramda keyif almıyorum zaten. Lig boyunca daha da hava saldırısı falan yapmam. Beklemeyin taze balon dışında. Videomu burada sonlandırıyorum canlarım. Discord'dakiler sizler de şöyle bir selam gönderin. Videomuzu kapatalım.
Arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Like atın, abone olun.
Bildirimleri açın. Başka da katılın.
<laughs>
Elektro
Birisi elektro diyerek bir şey söyledi ama inşallah Yusuf elektro ile saldırın falan gibi bir şey söylememiştir.
Elektroya saldırmayın abi, saldırmayın.
<laughs> Ha, saldırmayın mı? Tamam.
Allah korusun abi.
Tamamdır. Canlarım öpüyorum. Lütfen destek olmak için like atıp abone olup bir de güzel yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.